Evet, tabii biliyorsunuz Çanakkale Savaşları'nda 1915 dediler ki İstanbul'a gireceğiz, zafer kazandı. Sonra İstanbul işgal ettiler. Sonra dediler ki İstanbul'dan gittik. Ama biz gördük ki İstanbul'dan İngilizler hiç gitmemişler. Özgür Özel'in de bu noktada İngilizlerin İstanbul'dan giderken bıraktıkları aparatlardan biri olduğu, CHP'nin İngilizler buradan giderken İstanbul için, Türkiye için bıraktığı örgütlerden birisinin olduğunu artık daha açık bir şekilde anlatabilecek bir şey bulunamazdı herhalde. CHP'nin nasıl bir manda zihniyetinde olduğunu, bunların özgürlük, hürriyet, vatan sevgisi noktasında ne kadar sahtekar olduklarını ve Türkiye'nin aleyhine her ne varsa ülkenin işgal edilmesi de buna dahil CHP'nin bunların içinde olduğunu gösterebilecek daha başka ne olabilir diye düşünüyorum ve cevabını bulamıyorum. Özgür Özel öyle bir hamle yaptı ki bir hafta içinde öyle bir hamle yaptı ki CHP'nin İngiliz mandası noktasındaki talebini açıkça ortaya koydu. Tabii gelişmeler esasında her şerde hayır vardır derler ya. Tabii biliyorsunuz bunların hani İngilizleri İstanbul'dan kovduk yalanlarının üstüne bir yalanlar daha vardı. O da neydi? Vahdettin İngiliz gemisine binip kaçmıştı yalanı vardı, değil mi? Niyeyse dikkat edin hep İngilizler var. O zaman da İngilizler vardı, bu zaman da İngilizler var. Şimdi Vahdettin, Sultan Vahdettin'in İngilizlere sığınıp kaçtığı yalanı öyle bir patladı ki Özgür Özel sayesinde. Demek ki İngilizler bizim değil, sizin dostunuzmuş. Yani bu net ortaya çıktı. Buradan genç kardeşlerime de şunu net bir şekilde söyleyeyim. Artık ne devletin önünüze koyduğu tarih kitaplarına inanın, bugün de dahil. Çünkü artık değiştirilmesi lazım. Zorunlu, mecburi. Milli Eğitim Bakanı'na buradan sesleniyorum. Bu yalanları, bu zehirleri daha ne kadar çocukların beynine işleyeceksiniz? Adamlar ısrarla ve ısrarla biz İngilizciyiz, biz mandacıyız, biz müstemlekeyiz, biz Türkiye'yi teslim ederiz, tarihimiz yalan, zorla yazdırdık, sizi kandırdık diye daha ne yapabilirler? Milli Eğitim Bakanı'nın bu işe bir an önce çözüm bulması lazım. Özgür Özel çok güzel Türkiye ve CHP tarihini 100 yılı.